Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkese merhabalar. İsmim Mehmet, Mehmet Karayel. Ankara Hacettepe Üniversitesi Beytepe Teknokent kampüsteyim. Bilgi işlemdeyim. CCNA ve aynı zamanda MCC'yim. Küçüklükten beri süregelen tesbih sevdam, tesbih aşkım beni buralara kadar getirdi. Her dönem iyi günümde de olsa, kötü günümde de olsa bir tesbih mutlaka vardı ve çok seviyordum. Hala da çok seviyorum. İşte gerekse mezatlar, piyasadaki alımlar, satımlar beni bugünlere getirdi. Birçok tesbihim var. Kendi yaptıklarım var. Ufak tefek. Piyasadan edindiklerim var. Çok değerli olanlar var. Hiç değerli olmayanlar var. Bu zaman zarfında acaba neden kendi tesbihimi kendim yapmıyorum? Kendi parmak boyuma göre, kendi çekim hazzıma göre, lezzetime göre neden kendim yapmayayım diye düşünürken araştırma içine girdim ve çok fazla araştırdım. Yani bu araştırma dönemi kabaca 2 yıl falan sürdü. Yani nereden başlarım acaba diye. Bu zamanın sonunda tabii çok ustalarla görüştüm. Duayen ustalarım vardır, duacı olduğum ustalar vardır. Malatya'dan Cebrail Kemer, Akçaabat Gökhan Usta, Nakkaş ustası. Ankara'da yine İsmail Çoban, Ekrem Güney. Yani onların ismini burada zikrediyorum çünkü kendilerini gerçekten seviyorum. Cebrail Usta olsun, Gökhan Usta olsun, onlarla birebir muhabbetimiz de var. Nahit Usta, Nahit Is veya İs. O da benim duayenlerimden birisidir. Bunun yanında tabii Deli Yusuf, Selçuk Kamacı gibi ustalar da her zaman takip ettiğim, sevdiğim ustalarımdır. Onlar usta sonuçta. Usta gibi ustalar. Biz öyle değiliz. Usta olmak için de böyle bir aman aman bir gayretim, bir hedefim yok. Öyle bir iddiam da yok zaten. Velhasıl kelam uzun uzun araştırmalar. Tesbih tornası nedir, nasıl yapılır, polisaj nedir, kesim nedir, nasıl habbe yuvarlanır. İşte oturttuğumuz milden tutun aynasına kadar, mandrenine kadar uzun uzun araştırmalar sonucunda yavaş yavaş bu işe başladım. Şu gördüğünüz küçük oyuncak tesbih tornasıyla. Arkadaşlar bunu kim görse elimde, bununla tesbih olmaz, bununla bir şey yapamazsın gibi sözler söylediler. Neden diye sorduğumda çok fazla salgı olacağını, habbeye vuracağını ve düzgün habbe çıkmayacağını söylediler ve haklılardı da. Buna razı ben bunları alır almaz ve üstündeki salgıyı görür görmez tabi acemiliğin de vermiş olduğu hevesle hemen bunu bir kenara koyup Ali Usta'nın, Ali Özfıçıcı Usta'nın bir tesbih tornasını edindim ikinci el. Onunla bayağı bir şeyler yaptım ama gördüm ki tesbih tornası ya da torna deyip geçtiğimiz malzeme bu işin hakikaten olmazsa olmazlarından birisi. Keza olmazsa zaten olmaz ve bunun pik noktalarını gördüm.
Öyle ki her ne kadar yeni bir makinaydı diye bana satılmış olsa da bu piyasada aldığım arkadaş ya da satanlar için söylemiyorum. Bu piyasada güvenilmeyeceğini gördüm. Arkadaşlar, tesbih tornası alacaksanız elinize kompresörünüzü alacaksınız. Gideceksiniz, deneyeceksiniz. Kendiniz habbe milinizi ya da ne bileyim düzgün bir freze uç, emin olduğunuz bir freze ucunuzu götüreceksiniz. Test edeceksiniz ve alacaksınız. Bu tabi acemiliğin vermiş olduğu bendeki handikaplardan birisiydi. Ben böyle yapmadım. Direkt selamun aleyküm deyip internetten verdim siparişini. Sipariş de vermedim. Hani alıyorum dedim. Parasını gönderdim, aldım. Cihaz geldi. Ali Özfırçacı Usta'nın güzel bir cihazıydı. Ama işte ikinci el bir cihazdı ve bazı sorunları vardı. O dönem ben Ali Usta'ya da ulaşamadım. Çünkü Ali Usta ciddi bir rahatsızlık atlattı. Covid oldu biliyorsunuz. Yoğun bakımda falan kaldı ve hala tam randımanlı sosyal durumuna dönebilmiş değil. Buradan tekrar geçmiş olsun diyelim. Ustam kendine dikkat et diyelim. Ama iyi, iyi durumu. Birkaç kez görüştüm. İyi, yavaş yavaş topluyor. Hatta ona ben buradan 3 tane de ayna gönderdim. Yeni siparişleri var. Yavaş yavaş dönecek inşallah. Ustanın makinesi güzel bir makineydi ama dediğim gibi ikinci eldi. Salgısı vardı. Her ne kadar salgı yok dense de salgı vardı ve makinede en büyük sorunlardan birisi titreşimdi. Tezgahta titreşim vardı. Bu eksilerinden birisiydi. Çeşitli sorunları vardı. Ne yaptım ben? Bunları bir bir bertaraf ettim. Neler yaptık? Sıfırdan güzel bir mil çektirdim iyi bir torna ustasına. Salgısını aldım. Puntasını ayarladım. Bıçakta dayamasını herhangi bir şey yapmadım. 10 numara oldu. Fakat habbe yapılır devirlerde bir titreme vardı cihazda. Yani tezgahta bir titreme vardı. Bu titreme cihazın motorunun kovana saplanmasından kaynaklanıyordu. Yani aynayı tutan kovana montelenmişti. Ve bu sallantı yapıyordu. Titreme yapıyordu. Hatta kovan etkisi yapıyordu ve fazla da ses çıkmasına sebep oluyordu. Şöyle yandan göstereyim. Çekebilirsek. Arkadaşlar şu parça. Bakın. Bu bir aparat. Alttaki şaseyle motoru birbirine bağlayan bir aparat. Kürşat Usta'ya bunu söyledim. Kürşat Usta bu aparatın aynısından bir tane yaptı. Kovandan ayırdık. Kovan tarafından aldık. Buraya monteledik ve titreşimini aldık. Titreşimi almakla kalmadık. Cihazda çıtır çıtır bir ses geliyordu. Burada kullanılan kayıştan kaynaklanıyordu. Dikiş makinesinin tırtılı kayışlarındandı.
Kasnaklarını değiştirdik. Şu iki kasnağı değiştirdik. O-ring'e uygun ya da normal kayışlara uygun, düz kayışlara uygun bir kasnak yaptık ve kasnakların da yenisini yaptık. Yani salgısını almakla ya da ne bileyim düzeltmekle uğraşmadık. Hatta usta birisini tıraşladı, birisini de yeniden yaptı ve bunlardaki yalpaları da kaldırdı. Dalgalanmaları da kaldırdı. Bu önemli arkadaşlar. Kasnaklarınız ne kadar düzgün olur, dalgalanma ve sallanma demeyeyim de hani böyle yalpalama ne kadar az olursa ve ya da olmazsa makineniz o kadar sessiz ve ısınmadan çalışır. Yani ısınmaması için bu önemli. Dikiş makinesi kayışını da ben çıkarıp attım ve onun yerine bir O-ring taktım. Kasnaklar da zaten ona göre yapıldı ve tamamen sessiz ve ısınmayan bir hale geldi. Keza kovan ısınıyordu ondan önce. Velhasıl kelam Ali Usta'nın makinesi elimizde daha da kullanışlı bir duruma geldi. Ben JML'yi almama mütakip ve kafamda artık bu o böyle olmaz dememe mütakip elden çıkarttım ben onu. Sonra JML ile tanıştık. Cebrail Usta aracılığıyla, Cebrail Usta'nın tanıtımından sonra ben JML ile tanıştım. JML'yi aldım. JML'yi alırken de çok uğraştım. Şöyle ki arkadaşlar, salgıdan bahsediyoruz. Şimdi makinelere değinelim biraz. Değinmeden geçmeyelim. Tanıtım değil de hani handikaplarından, avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedelim. Jetco çok güzel bir makine. Yani 10 numara bir makine. <coughs> Özür dilerim. Malzeme kalitesi olsun, kullanılırlığı olsun, motor torku olsun. Gerçekten stabil bir cihaz. Yani dört dörtlük bir cihaz. Öyle sallantıydı, titremeydi vesaireydi yok. Biraz sesi fazla gibi. Çok basit bir şekilde çözersiniz. İçindeki kayışını değiştirdiğiniz zaman ki piyasadaki O-ringlerden de kullanabilirsiniz. Tamamen sessiz bir duruma gelir. Ya da pudra, bildiğiniz bebek pudrasını kayışınıza sürdüğünüz zaman sesi ve kayışın kendi orijinal kayışı koku yapıyor. Toz atıyor ve koku yapıyor. Onu alırsınız, yani o kokuyu alırsınız ve sesini bayağı bir azaltıyor. Bildiğiniz çocuk pudrası kullanabilirsiniz. Ben Ankara'da yaşadığım için biraz avantajlıyım. Şöyle ki Ostim'de ben çok fazla araştırdım bu makineyi arkadaşlar. Yani 8-9 yer gezdim. Bayağı da bir makine denedim ben. Elime komparatörümü aldım. Gördüğünüz komparatörü aldım elime. Bununla birlikte gezdim sağ solu ve en salgısız olanını buldum. JML alacaksanız ki bakın JML çok güzel bir cihaz. Harika bir cihaz. JML'ler Emco 3, Unimat 3 serisinin neredeyse birebir kopyası bir makine. Gövdesi olsun, yapısı olsun neredeyse birebir aynı.
Aynı sanki böyle fabrikadan çıkmış gibi. Çok güzel, stabil bir cihaz. Yalnız dikkat etmeniz gereken en büyük durum aynanın salgısız olması. Bunu da denemenizin tek yolu var. Bir tane başında da söylediğim gibi komparatörünüz olacak ya da bir yerden bir şekilde edineceksiniz. Düzgün bir freze ucuyla deneyeceksiniz ve alacaksınız. Bakın ben artık beni Ostim'den kovacaklardı. Yani girip çıkmadığım yer kalmadı, delik kalmadı orada. Salgısızını aradım ve içlerinden iki tane. Yani o kadar makine denedim ben. İki tane salgısız bulabildim. Punta tarafından bahsetmiyorum bile. Çünkü alacağınız hiçbir JML'nin, bakın tecrübeyle sabit, hiçbir JML'nin puntası aynayı merkezlemeyecek arkadaşlar. Her zaman bir sorun yaşayacaksınız. Kesinlikle ve kesinlikle merkezlemeyecek. Handikap mı? Hayır. Çözümü var mı? Tabii ki var. Arkadaşlar puntaya takılmayın. Punta önemli değil. Bir şekilde çözülüyor. Öyle ya da böyle. Yani çok çok 100 lira bir masrafı çıkıyor. Bunun 100-150 lira gibi bir masrafı çıkıyor. Ve daha sonra şimdi birazdan anlatacağım şeyle ona bile ihtiyacınız olmayacak. Masraf bile gerek kalmayacak. Ayna önemli. Aynanın salgısız olması gerekiyor. Aynanın salgısını dipten ölçün ve emin olduğunuz bir freze uçla ölçün. Salgısızsa o makineyi alın arkadaşlar. O makine iyi bir makinedir. Gelelim punta tarafına. Şimdi JML'ye madem değindik. Punta tarafını nasıl merkezleyeceksiniz? Arkadaşlar kovanda, aynayı tutan kovanda altında 3 tane civata var. O civatayı gevşettiğiniz zaman aynanın sağa sola olan yönünü solun arkasından ve önündeki kızakların arasında yapacağınız ufak tefek, ne bileyim böyle ince kağıt koyma, folyo koyma gibi ufak tefek rotuşlarla puntayı bir şekilde karşılıyorsunuz. Bakın bu çok basit bir olay. Zor değil. 3 tane vidayı söküyorsunuz. Kızakların üstünde eğer ki yukarı aşağı bir dengesizlik varsa, puntayı karşılamadığı anlamda söylüyorum. İnce bir kağıt, folyo bir şey koyup sabitlediğiniz zaman, keza bu oynayan bir malzeme değil. Yani karşı tarafta yapsanız belki sıkıntı yaratır ama bu taraf oynayan bir malzeme olmadığı için sabitlediğinizde canavar gibi oluyor. Sağa sola da bunu hareket ettirebiliyorsunuz. Yani ya da ne bileyim kızakların sağından solundan ufak rotuşlar, böyle kağıtlar koyaraktan puntayı bir şekilde arkadaşlar merkezliyorsunuz. Bu zor bir şey değil. Bunun için almamazlık etmeyin Jetco'yu. Gelelim punta tarafına. Punta tarafı 14'e 1 metrik. Ayna tarafı da öyle. Bu aynalar biliyorsunuz 50 ve 63'lük olan Sano'lar genelde 14'e 1 metrik. Punta tarafı da 14'e 1 metrikti bunun. 14'e 1 metrik piyasada mandren bulmak çok zor. Proxxon ve Röm evliliğinden olan bir 14'e 1 var piyasada.
Çok zor bulunuyor ve ciddi rakamlar istiyorlar. Yani 290, 300 liradan başlıyorlar. 400-450 isteyenler de var. Fahiş fiyatlar bunlar arkadaşlar. Şu mandalinin fiyatını ben bunu 40 liraya mı ne aldım ben? 40 lira mı 45 lira mıydı neydi? Sano'nun basit yarım parmağı. Nasıl bir çözüm ürettim ben ona? Piyasada bulursunuz mandalini. Merkezlediniz diyelim, sıkıntı yok. Buraya mandalin takacaksınız, ne bileyim işte döner punta için ya da başka bir şey için. Mandren pahalı. Röm, Proxon, mandren pahalı. Ne yaptım ben? Bunun içindeki mili söktüm. 18-35 o zaman elimde yoktu benim. Kendim çekemedim. Götürdüm ustaya. Dedim ki usta buna bir mil çek. Aynı milin aynısı olsun. Yani birebir aynısını istiyorum ama dedim uç tarafını metrik 14'e 1 değil de yarım parmak aç. Yani piyasada bulacağım mandrenlerden aç dedim. Usta yaptı. Piyasadaki bulunan mandren ölçüsünde açtı burayı. Yani yarım parmak açtı. Gittim bir tane 40 liraya mı 50 liraya mı mandreni de aldım. Taktım. Canavar gibi oldu. Bu kadar basit. Yani bu mili 100 liraya çektirdim ben arkadaşlar. Daha sonra Gökhan Usta'ya da çektirdim bu milden. Bir iki yere daha çektirdim. Gönderdim. Onlar da bu şekilde sorunu çözdü. Şimdi kovan tarafına müdahale etmeden önce, merkezlemek için kovan tarafına müdahale etmeden önce bu işlemi yaptırırsanız şu mandreni sıktığınız zaman bile sıkım gücünüze göre biraz fazla, biraz az sıkaraktan puntayı yine bir şekilde karşılama şansınız var. Eğer karşılamazsa mandrene doğru, o zaman bu tarafa müdahale edersiniz. Yani bunun için anlamazlık etmeyin. Salgısızsa o makine iyi makinedir. Ne yaptık? Bunda daha fazla bir şey yapmadık. Yani çok bir şey oynamadık. Bunda yapacağım tabi bazı projelerim var. Mesela şu tarafa şimdi bir pens yaptırıyorum ben. O da bitsin gelsin. O zaman bakacağız. Bunu sökeceğiz. Yerine pens takacağız. Rahat habbe yapmak için. İmame falan yaparken de tekrar aynasını takacağız. Peki bu kadar iyi bir makineydi de niye bununla devam etmedin diye soracaksınız siz bana. Şundan dolayı arkadaşlar, ben bu işin acemisiyim. Benim gibi acemi de çok piyasada. Yeni alacak arkadaşlar da acemi olacaklar. Bu aynaların üst taraflarında çıkıntılar var. Keza dişlerde de var. Yani şu gördüğünüz dişlerde şuralarda çıkıntılar var. Ve bunlar torku yüksek bir makine olduğu için dönerken sizin parmağınızı, elinize, sağınıza, solunuza vuruyor. Ben çok fazla vurdum. Bakın aslında sadece acemilik değil. Ustalar da bunlara vuruyor. Ustanın dalgınlığına geliyor, bir şey oluyor. Ne bileyim elinden bıçağı kaçırıyor. Habbeye girmeye çalışıyor. Orasından burasından dönerken bir şekilde bu vuruyor ve can yakıyor. Dedim ki bu böyle olmaz. Ali Özsüzü'nün makinesini denedik. Olmadı. Böyle oldu. Bunu denedik. Böyle oldu. Orası işte armudun sapı üzümün çöpü derken şöyle bir karar aldım. Ben dedim kendi isteklerim doğrultusunda kendim bir makine yapacağım dedim ve bu görmüş olduğunuz yakışıklıyı tasarladım. Bu yakışıklı ortaya çıktı dedik.
Video biraz uzun olacak. Görünen o. Bunu da diğer bir bölümümüzde anlatalım. Bu makine nasıl ortaya çıktı, nasıl tasarlandı. Bunun tanıtımını da öyle yapalım. Bugün JML'ye sadece değinmiş olalım. Son kez hani üstünden geçmek gerekirse JML güzel bir makine, stabil bir makine, modifiyeye açık bir makine. Üstünde ufak tefek değişikliklerle 10 numara olan bir makine. Keza yapmanıza gerek yok salgısız bulduğunuz zaman. Diğer videomuzda da dediğim gibi mandrenli tornamızın, küçük tornamızın nasıl doğduğunu, nasıl tasarlandığını tartışalım. Amacım bu işe başlayacaklar kurda kuşa yem olmadan kendileri için en iyisi hangisi ise onu yapmaları. Keza mesela ben birçok ustayla görüştüm, tanıştım, konuştum. Tesbih ustaları sadece tesbih yapıyorlar. Yani bunların mekaniğinden anlamıyorlar. Yani salgı nasıl kesilir? Sebebi nedir? Onlar bunu bilmiyorlar. Onlar sadece ustalar. İyi de ustalar. Allah başımızdan eksik etmesin onları. Ama torna farklı bir şey. Yapısı farklı bir şey. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Bu manayla da tanışmış olduk. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.